Sıradaki örneğimizde bize bir ABCD karesi veriliyor. Kare olduğunun altını çizelim. 90 derecelik açılar verilmiş. CK DE'ye dik. AH yine DE'ye dik. DH ile HK'nın uzunluğu birbirine eşit. Bu iki uzunluk birbirine eşit olarak verilmiş. Alfa açısının tanjant değeri isteniyor. Şimdi biz alfanın tümleri olan açıya, onu 90'a tamamlayan buradaki açıya beta diyelim. Öyleyse buradaki açı beta'nın tümleri yine alfa olur. Buradaki açı da alfanın tümleri beta oldu. Bakıyoruz AHD üçgeninin 90 derecenin karşısı hipotenüs uzunluğuyla DKC üçgenindeki hipotenüs uzunluğu birbirine eşit. Ve bu iki üçgenin iç açıları da aynı. Alfa beta 90, alfa beta 90 şeklinde. Öyleyse ne diyebiliriz? AHD üçgeni ile DKC üçgeni eş üçgenlerdir. Yani şu DH uzunluğuna A kadar diyecek olursam burası da A kadar. Alfanın gördüğü DH A kadarsa buradaki alfanın gördüğü KC uzunluğu da A kadardır. Benzer şekilde DK uzunluğu 2A ise AH uzunluğu da yine 2A'dır. Şimdi ne diyebilirim? Alfanın tanjantı karşı bölü komşu. A bölü 2A'dan 1 bölü 2 bulunur. Diğer örneğimizde de bize bir küp veriliyor. Burada da katı cisimler bilgimize ihtiyacımız olacak. Küp üzerinde şimdi düşünelim, bize ne denmiş burada? A üssü E uzunluğuyla, yani şuradaki uzunlukla ED üssü uzunluğu birbirine eşit verilmiş. Ben bunlara 1, 1 diyecek olursam küpün bir ayrıtının uzunluğuna 2 diyeceğim. Öyleyse burada A üssü B üssü uzunluğu da 2 birimdir. E ile B üssüyü birleştirecek olursam şu şekilde buradaki açı 90 derece olduğu için E B üssü uzunluğu 1, 2 Pisagor'dan kök 5 birim bulunur. Şimdi hangi üçgene bakabilirim? EBB üssü dik üçgenine bakabilirim. Benim çizdiğim bu EB üssü 3 boyut olarak baktığımızda BB üssüye diktir. BB üssü uzunluğu da bu küpün bir ayrıtıdır. Yani 2 birimdir. Şimdi tanjant alfayı söyleyebilirim. Karşı bölü komşu, yani kök 5 bölü 2 bulunur tanjant alfa.
Bu defada çember bilgimizi kullanarak çözebileceğimiz bir trigonometri sorusuyla karşı karşıyayız. Bize EDA açısı verilmiş. Alfa kadar iki tane yarım çember, birisinin yarıçapı 2 birim, diğerinin yarıçapı 8 birim olarak veriliyor. Bizden alfanın tanjantı isteniyor. Peki biz ne yapalım? Şu yarıçapların her birine değerlerini yazalım. 2, 2, burası da 8, 8 şeklindedir. A noktası küçük yarım çemberin merkezi, C noktası da büyük yarım çemberin merkezi. Ne yapıyorum? A noktasından EF'ye paralel olacak şekilde, TT paralel olacak şekilde bir doğru parçası çiziyorum. CF'ye birleştiriyorum. Madem ki EF'ye paralel, öyleyse buradaki açı ne olur? 90 derece olur. Şimdi burada DF neye paralel oldu? Benim çizdiğim AK'ya paralel oldu. Yani buradaki alfa açısıyla buradaki açı yöndeştir. Dolayısıyla burası da alfadır. Yani benim buradaki alfanın tanjantını bulmam yeterli olacak. Burada oluşan EAKF dikdörtgenine bakıyorum. EA 2 birimse FK da 2 birimdir. Tamamı 8'di. Buraya ne kaldı? 6 kaldı. Peki AC uzunluğu 2 ile 8'in toplamı 10 olduğu için ne diyebilirim? AKC üçgeni 6, 8, 10 üçgenidir diyebilirim. Şimdi tanjant alfayı rahatlıkla görebiliyoruz. Karşı 6, komşu 8. Öyleyse tanjant alfa 6 bölü 8 yani 3 bölü 4 bulunur. ABCD dikdörtgeninde birbirine eş iki açı veriliyor. Alfa, alfa şeklinde. Dikdörtgenin kısa kenarı 6 birim, uzun kenarı 15 birim. DE, EC'den büyük olarak verilmiş. Bizden istenen bu alfanın kotanjant değeri. Burada DC uzunluğu AB uzunluğuna eşittir, 15 birimdir. Öyleyse şu kısa olan EC uzunluğuna A diyecek olursak DE uzunluğu 15 eksi A olur. AD 6, diğer karşı kenar BCD 6 olur. Şimdi ne diyebiliriz? Alfalar birbirine eşitse tanjantları da birbirine eşittir. Soldaki alfanın tanjantı karşı bölü komşu 15 eksi A bölü 6 eşit. Diğer alfanın tanjantı 6 bölü A.
İçler dışlar çarpımı yapalım. 15A eksi A kare 36'ya eşit. A kare eksi 15A artı 36 eşit 0. 36 eksi 3 ile eksi 12'nin çarpımı olarak düşünülebilir. Yani A'nın bir değeri 3, bir değeri de 12'dir. Hangisi olacak? EC küçük olan dediği için A'ya 3 deriz. Bize sorulan alfanın kotanjantıydı. Alfanın komşusu 3, karşısı 6 olduğu için kotanjant alfa 1 bölü 2 bulunur. Karşımızda yine bir katı cisim trigonometri karışımı bir soru var. Şekilde verilen birim küp, yani bir ayrıtı bir birim olarak verilmiş. Bize sorulan DF ile DA arasındaki açının kosinüsü. DA bu küpün bir ayrıtıdır, yani bir birimdir. DF dediği ise cisim köşegenidir. D köşesi ile F köşesini birleştirelim. Biz tabi daha önceden biliyoruz cisim köşegeninin uzunluğunun bir ayrıtın kök 3 katı şeklinde olduğunu, yani burası 1 ise ne olacaktı? Cisim köşegeni 1, 1, 1 şeklinde hesaplanacak. Onu zaten buradan da çıkarabileceğiz. A ile F'yi de birleştirelim. Bu da yan yüzeyin köşegeni AF uzunluğu. Onun uzunluğu ne kadar olacak? 1, 1'den burası kök 2 olacak. Peki 90 derecelik açımız nerede? DA ile AF arasında. FA DA'ya diktir. Yani şuradaki açı 90 derecedir. Bize sorulan neydi? DA ile DF arasındaki şuradaki açının kosinüsü. Buradaki dik üçgenden de yine ne söyleyebiliyoruz? 1'in karesi kök 2'nin karesini topladık 3. DF'nin karesi oldu. Yani burası kök 3 oldu. Şimdi bu açıya alfa diyelim ve kosinüs alfayı yazalım. Alfanın komşusu 1 birimdir. DA uzunluğu. Hipotenüs 90'ın karşısı kök 3'tür. Öyleyse kosinüs alfa 1 bölü kök 3 bulunur. Sıradaki sorumuzda bir taban açısı teta, tepe açısı alfa olan ABC ikizkenar üçgeni veriliyor. Taban açısının tanjantı 3 olarak verilmiş, tepe açısının tanjantı isteniyor.
A köşesinden tabana bir dikme indirelim. İkizkenar üçgende tabana indirilen yükseklik hem açıortay hem kenarortay hem de yükseklik olacaktı. Şimdi bize tanjant teta 3 dendiğine göre ben bu yüksekliğe 3 diyecek olursam buradaki şuraya h diyeyim. BH uzunluğu 1 olur ve tanjant teta 3 olmuş olur. Öyleyse HC uzunluğu da 1'dir. Çünkü AH kenarortaydır aynı zamanda. Pisagor'dan AB uzunluğunun kök 10 olduğunu söyleyebilirim. Yani AC uzunluğu da kök 10'dur. Şimdi ikizkenar üçgende alandan yararlanarak neyi hesaplayalım? AB kenarına ait yüksekliği hesaplayalım. C'den dikmeyi indirelim ve indirdiğimiz bu dikmenin uzunluğuna h diyelim. Ne diyeceğiz? Tabana indirilen yükseklik 3 ve taban uzunluğu 2 bölü 2 bu üçgenin alanıdır. Bizim indirdiğimiz yükseklikle tabanın çarpımı bölü 2 yine alana eşit. Sadeleştirecek olursak h 6 bölü kök 10 bulunur. H 6 bölü kök 10 oldu. Biz kolaylık olsun diye şu kök 10'u 10 bölü kök 10 diye yazalım ki burada oluşan AKC üçgeninin 6 bölü kök 10, 8 bölü kök 10, 10 bölü kök 10 şeklinde olduğu daha iyi anlaşılsın. Yani AKC üçgeni 6, 8, 10 üçgeniymiş kendi içinde. Şimdi alfanın tanjantını rahatlıkla söyleyebiliriz. Alfanın karşısı 6 bölü kök 10, komşusu 8 bölü kök 10. Öyleyse tanjant alfa 6 bölü 8 yani 3 bölü 4 bulunur. Bu soruyla bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonraki kısımda trigonometrik bölgelerde trigonometrik fonksiyonların işaretlerini inceleyeceğiz. Birim çemberin farklı bölgelerinde. Siz açıklamada verilen linkten işlerin trigonometri testi 4'ünü indirip çözebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.